Başka bir şey diyeceğim. İbrahim senin böyle saçma bir davranışı şu hatun yüzünden yaptın dediğin oldu mu?
Ya ben şeyi sevmem mesela. Bir kıza ısrar etmeyi. A-
Yok yani bir şey oldu tamam mı? Sen hani ömründe yapmazsın o hareketi. Hani yapanlara da gülersin.
Dayı oldu da yani şimdi
<laughs>
Burada anlatılır mı?
bunların birkaç tane şey vardır öyle, herkesin hayatında vardır da şimdi bu anlatılacak şey var.
Yok o senin olur Sercan. Benim de oldu gerçi.
Hangimiz saçmaladık, saçmalamadık ki aşk yüzünden Bedir.
Yani.
Saçmalamadık desen yalan olacak.
Abi ben sana bir şey diyeceğim bak gece lisede gece kaç gece 12'de 11 11 buçuk falan arkadaşlar çağırıyor.
Yani
Oğlum işte bir arkadaşın sevgilisinin şeyine gideceğiz. Evin önüne gideceğiz. Yapacağımız olay ne biliyor musun? İyi ki doğdun şu. Yazıyla şey boyayla yere değil mi?
Yere boyayla.
Pencerenin önünde abi. Abi lütfen ya. Bir erkek bunu yapar mı ya? Ayıptır ya.
yapmış işte.
<laughs> Yapmış işte ben de yanındaydım. <laughs> Kaçıyoruz adam. Polislerden kaçıyoruz ya. Böyle bir şey var ya.
Şey eskiden hani duvarlara yazarlardı rejim falan hesabı.
Deni. Tabii deniz misin liman mı sonra?
Sonra
Ya
şimdi
ben o kadar saçmalamamışım o zaman ya.
Yok ben de o kadar yapmadım ama.
ama ben bir tane senin en saçmasını anlatsana.
Şimdi en saçması burada anlatılır mı?
Anlatabilecek bir şeyse.
Ya şeyi yaptım üniversitede ama işe yaramıştı. Hani saçmalık mı
Heh.
O saçmalık değil o zaman.
zannetmiyorum ama
O strateji benim için.
bana göre saçmalık. Yani şu anda yapar mısın diye sordular. Hayatta hani yapmam.
Hı.
Üniversitede cep telefonları o zaman o kadar hani arayamıyorsun.
Çok yaygın değil herhalde.
Arayamıyorsun. Yani kontur falan yok abi.
Heh.
Pahalı bildiğin alet. Hani konuşmak, iletişim.
Ha, Bay hakikaten o zaman 20 lirası çok pahalıydı.
Bir de karşı taraf telefonu kapattığı anda ne haber alabileceğin Foursquare var, ne Twitter var, ne Facebook var. Sene 2003.
<laughs> Daha hazır kart yeni çıktı da hazır kart çıkalı 4-5 sene oldu.
Yani
Nilkara İbrahimgil oynuyor şeylerinde ya.
Tabii de
Daha
Özgür Kız.
reklamında ya.
Tarkan'la ha.
Tabii canım. Şey o var ya bir tane herif gözlüklü o oynuyor.
İşte
Kim o? Ha Raga Oktay falan oynuyor.
Raga Oktay.
daha sonra ben işte tam aralar nanem ola hiç istemediğim böyle biriyle bir yerlere gidecekler. O ertesi gün Bursa'da gezmeye gidecek.
Hı hı.
Ben izin verir miyim? Vermemem gerekiyor ama işte veriyorum.
<laughs> Ama veriyorum.
Hani bir taraftan da biliyorum hani o oraya giderse bitti bu iş.
Ama nasıl yapacağım?
Ha, kafanda bitirin olayı.
Yani hayır o bitiriyor zaten.
Kafan ha, sen ha anladım anladım.
Hani o bırakıp gidiyor gene. Gene.
Anladım anladım. <laughs> Gene.
Ben de ne yaptım? Gece saat 4'tü yurtta 3 gündür falan uyumuyorum. O durumdayım yani. O sorunlar dolayısıyla işte gittim gideceğim sen beni anlamıyorsun ben seni anlıyorum da sen beni anlamıyorsun <laughs> gibi diyaloglardan sonra
Anlamıyoruz.
Bu güzelmiş ama
kimin kimi
He,
değil mi?
anlamadığını bilmiyoruz o sırada.
he,
Ben çıktım Uludağ Üniversitesi KYK
he. Evet.
gece çıkış yasak normalde ben şey yapıyorum. O arada demirler var oradan çıkıyorsun. Yani kafanı sığdığı yerden vücut geçtiği için sorun yok. Şimdi orayı da kapattılar biliyorum. Oradan çıktım Görükle'ye doğru yürümeye başladım. Saat 4'tü ben yurdun önüne geldim.
Şimdi kaçta gidecek bu çocukla Bursa'ya? 7.30'da gidecek. Sabahleyin işte 7.30'da kalkacak.
Şey, açaydım kollarımı gitme diyeydim.
Ya bir yerde öyle bir şey oldu. Ben bu arada oturmuşum mektup yazmışım buna. Niye konuşamıyor musun sen? Hani niye yaptım ben böyle bir şey onu da bilmiyorum. Bu mektupları da uzun süre saklamıştım.
Abi da abi daha romantik değil mi sence de yani?
Mektup mu?
Hayır yani o zaman hani şimdi tam gülüyoruz eğleniyoruz tam o konuya tekrar geleceğim biz oraya da.
Tam sonrasında yaptığımı anlatınca hani mektubun saçma olduğunu anlayacaksın.
Ha tamam.
Dur dur bir dinle bakalım.
Ha
Sonra gittim ben abi 3 saat taşın üzerinde bekledim. Yurdun önünde. Neden? Camı açacak diye. Çünkü ulaşamıyorum. Telefonu kapalı.
Of.
abi.
Yurttan çıkacak bir şekilde hani bir şekilde çıkacak. Ne yaptı? Çıktı ondan sonra. Abi o kadar saat bekledim. Ne oldu? Gene gitti o çocukla.
<laughs>
Yani hayır bir de şöyle bir şey oldu. Ben mektupta yazacaklarım zaten yurdun önünde kapıda ona söyledim. Bir de mektubu verdim. Hani imzalı resmi belge buyur.
Hı.
Hani
Ha.
<laughs> Noter onaylı şey.
söyledim ben sana bunları.
O, Bursa 17. noterinde de aldım. <laughs> Fikir mülkiyeti.
Sonra ondan sonra şöyle bir şey oldu. O bizim ilk kavgamızdı. Sonra 4,5 sene sürdü.